Sen konumu at, ben geliyorum şimdi oraya. Lan telefonun şarjı bitti. Nasıl geleceğim ben şimdi oraya? Aha, adamda üçlü priz var. Tam da ihtiyacım olan şey.
Var var. Üçlü priz var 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 var.
Kardeş şarjım bitti ya. Sende üçlü priz var. Onu bana versene.
Vay kardeşim, üçlü priz mi lazım sana? Bu özel üretim. Bundan hiçbir yerde bulamazsın. Ama sadece elli lira.
Lan son yetmiş liram vardı. Neyse elli lira al.
Eyvallah kardeşim. Al.
Eyvallah. İyi de ben nasıl şarj edeceğim bununla şimdi?
Gel vatandaş gel, kablo sadece yirmi T L.
Aha, kabloyu da çözdük. Son yirmi liram vardı zaten.
Gel abim gel, tam ihtiyacın olan şey burada.
Versene o kabloyu bana.
Al abi ama önce parayı vermen lazım.
Kabloyla oynamasana oğlum. Al sana yirmi lira.
Oo eyvallah abim al.
Oğlum oynamasana kabloyla. Neyse hadi ben gidiyorum. İyi de bunu takacak başlık yok. Şimdi ne yapacağım ben?
Abicim toprağa tak toprağa. Topraktan belki şarj olur.
Başka çarem kalmadı zaten. Gideyim de deneyeyim. Ee bunlar nasıl olacak şimdi? Bunu toprağa mı takacağız? Ee şimdi bunu da telefona takıyorum. Şarj olmadı. Kaldım ben burada şimdi. Bu da şarj olmadı. Ne yapacağım ben şimdi?
Baba, arabanın içine bağla. Belki o zaman şarj olur.
Kızım sen nereden çıktın ya? Neyse gideyim deneyeyim şunu.